Toplum tarafından küçültüldüğü için kariyer yapma, çok para kazanma, çünkü madde çok önemli. Para odaklı, madde odaklı bir hayata doğru gittiğimiz için kadına da o gözle, kadına da bir nevi işçi gözüyle bakıyor. Ama e, analığı da küçültmesinler. Aileden biraz bahsedecek olursak, aile aile konusundan bahsedecek olursak inşallah, aileyi oluşturan ana, baba, çocuk ve onları etkileyen unsurlar, çağımızda ailenin yapısı, değişen şartlar, değişen zaman dilimiyle birlikte aileye, anaya, babaya, çocuğa yüklenen anlamlar nedir? Aileye etki eden unsurlar nelerdir? Vakit ölçüsünde birkaç cümle söyleyecek olursak, önce anadan başlayacak olursak, aileyi oluşturan en önemli unsur olarak ana ve baba. Ana şefkat, merhamet eden, gözeten, birçok hayrın oluşmasına sebep olan, insanı sadece doğuran değil, insanlığa da hazırlayan ana. Sahip çıkan, cefakar, her sıkıntıya evladı için sabreden, sevgi ve merhamet kabiliyetini insana keşfettiren bir unsur olarak özellikle doğ- doğurma anlamında, insanı dünyaya getirmeye vesile anlamında ana e, merkezi teşkil etmektedir. E, bir de babaya bakalım. Baba kimdir? Baba ise kendisine güven duyulan, seven, sevilen, koruyan ve kendini feda eden, evin direği olarak bir arada tutan, evin direği olarak bir arada tutan, liderlik eden, sakinliğiyle peygambere örnek alan, sakinliğiyle peygambere örnek alan, öfkesiyle düşmanı korkutan, sevgisiyle ailesini besleyen, sevgisiyle ailesini besleyen, para bir noktaya kadar besler ama manevi bakımdan eksik kalır. Sadece parayla gitmez. O zaman sevgisiyle, fedakarlığıyla ailesini besleyen kişi olarak karşımıza çıkar ve sakinliğiyle peygamberi örnek alır. Sakin olur. Aklını kullanır. Öfkeye kapılmaz. İdeal babadan bahsediyorum. Öfkesini ancak düşman için, ancak ailesini korumak için kullanır.
Ailesini korumak için kullanır. Peki günümüzde aileye değer veriliyor mu? Aileye nasıl bakılıyor? Aile, aile kurum olarak değerlendirilecek olursa genel itibariyle artık özellikle liberal anlayış içerisinde de baktığınızda aslında bu alemde artık miadını doldurmuş, artık fonksiyonunu yitirmiş bir kurum olarak lanse edilmektedir. Bir kurum olarak aslında kendi fonksiyonunu kaybetmesi için uğraşılmaktadır. Uğraşılmaktadır. Aile korunmadığı takdirde toplumu inşa etmeniz mümkün değildir. Aileyi koruyabilmek ise anaya, babaya ve çocuklara verdiğiniz değerle alakalı bir şeydir. Bu değer yanlış konumlandırılırsa, yanlış ifade bulursa ona göre yanlış tanımlamalar, yanlış uygulamalar ortaya çıkacaktır. Örneğin bugün analıktan başlayacak olursak, analık denilen hadise dediğim gibi sadece bir takım kimselerin tanımladığı gibi doğuran, doğuran, dünyaya getiren değildir. İnsanı insanlığa hazırlayan kişidir. İnsanı insanlığa hazırlayan kişidir. Ee, sevme kabiliyetini, merhamet etme kabiliyetini insana öğretendir. Ee, mesela şöyle bir mukayese yapacak olursak, özgüven ve öz denetim kavramlarını konuşursak eğer, özgüveni anneden alır çocuklar. Özgüveni anneden alır. Sevgiyle alır, ilgiyle alır. Öz denetim, o düzen dediğimiz unsuru ise babadan alır. Baba denetimi sağlar. Baba e, bir disiplini meydana getirir. Yine bir mukayese yapacak olursak, ana evin içerisindeki detayları oluşturan kişidir. Oluşturan kişidir detayları. Baba ise dış unsurlara karşı nasıl bir tavır ile davranması gerektiğini, nasıl bir çizgi çekilmesi gerektiğini aslında aileye veren kişidir baba. Yani birisi iç dünyanızı, birisi de dış dünyanızı imar etmektedir. Anne içe doğru, baba da dışa doğru bakmaktadır. Bir anne bugün aslında çok basitleştirilmiş haldedir. Ve sanki mesela soruyor, ne iş yapıyorsunuz? Ev hanımıyım diyor. Ev hanımıyım diyor. Ve büyük bir mahcubiyet duyarak bunu söylüyor. E, mesleğim yok diyor. Sanki eksikmiş gibi Yani kadıncağız eksikmiş gibi bunu ifade ediyor. Küçük bir akıl yürütmesi yapacak olursak aslında analık en büyük meslektir. Babalık en büyük meslektir. Bunlardan öte, bunlardan daha ciddi bir meslek ben tanımıyorum. Bir ana ana üzerinden konuşacak olursak başlangıç itibariyle bir annenin, bir ananın evdeki mesuliyetini üstlenecek, görevlerini yerine getirecek, ücret karşılığında birisini bulsalar ne kadar ücret alır? Ne kadar ücret alır? Hadi madden yaptı bunu. Maddi olarak çamaşır, bulaşık, yeme, içme, temizlik vesaire birisini buldu yaptı. Peki sevgiyi, merhameti, şefkati, o manevi olarak doyumu nasıl gerçekleştirebilir? Nasıl gerçekleştirebilir? Bunu gerçekleştiremez. Bunu ancak kişi kendi e, evladıyla, kendi ana babasıyla e, ortaya çıkarabilir. Yine diyelim ki memur veya işçi otuz yıldan sonra emekli oluyor. Analıkta emeklilik yok. Babalıkta emeklilik yok. Ölene kadar bunu devam ettiriyor ve ücretsiz bunu yapıyor. Karşılıksız bunu yapıyor. Tek beklentisi tabii evladının da onu sayması, onu sevmesi. Normal şartlar altında. O yüzden yani gece gündüz sürüyor mesai, öbürünün mesaisi sekiz saat sürüyor. Gece gündüz, hafta sonu, hafta içi, gençliğinde, ihtiyarlığında, bütün yaşlarında, her zaman süren bir meslek düşünün. Dünyanın en ağır mesleği bakacak olursanız. Ama toplum tarafından küçültüldüğü için kariyer yapma, çok para kazanma. Çünkü madde çok önemli. Para odaklı, madde odaklı bir hayata doğru gittiğimiz için kadına da o gözle, kadına da bir nevi işçi gözüyle bakıyor. Yani para getiren bir e, unsur olarak görüyor. Gençlerden bir, e, bir kısmı e, evlenmek istediklerini beyan etmişlerdi bir müddet önce. Ve şöyle diyor, çalışan bir bayan istiyoruz. Hocam diyor, çalışan bir bayan istiyoruz. E, peki niye? Çünkü para lazım. Çalış çalış bir ev alıyor. Bir ev uğruna, bir ev uğruna bütün hayatını feda etmiş oluyor. Bir ev uğruna. Ha, çalışmasınlar da demiyoruz. Çalışabilirler. Kadınların çalışabileceği birçok alan var. Ama e, analığı da küçültmesinler.
Ev kadınlığını da küçült.
Analığı, e tabi yani ev hanımlığı, ana olmak, e, evdeki mesailerini de e, kimse yabana atmasın.
Ee, ve kadına yapılacak en büyük haksızlık budur. Hem dışarıda zaten hem içeride muazzam bir efor sarf ederek zaten çalışmaları gerekiyor. Ee, veya öyle bir beklenti var zaten. Yani dışarıda da kariyerin çok iyi, çok iyi bir kariyer. İçeride de bunu başarabilirlerse bu da tartışılabilir. Bu da uzun uza tartışılabilir. Bugün tabii bir de babaya bakacak olursak baba nedir? Baba, e, babanın fonksiyonu nedir? Baba ne yapabilir? Baba dediğimiz gibi e, düzeni ve otoriteyi sağlar. E, mesela anaya karşı sevgi aslında doğuştan kazanılmakta. Çünkü e, neticede dokuz ay boyunca birlikte aynı vücut içerisinde ve hormonal bakımdan da bir çocuk anaya yakındır. Yani yakınlığı anayadır. Babaya olan yakınlık daha sonradan tesis edilmeye başlar. O da babanın faaliyetleriyle, babanın da baba olmasıyla başlar. Ee, ve baba ne, ne dedik? Düzeni, otoriteyi, disiplini meydana getirmeye uğraşır. Ve ailede ailede düzen yoksa onun merkezinde baba vardır. Baba ne kadar düzenliyse o aile de o kadar düzenlidir. Baba ne kadar düzenliyse, çünkü anaya yüklenen mana sevgi ve merhamettir aslında. Sevgi ve merhamettir. Bir ailede de onu diyelim, yani yeri gelmişken merhamet, şefkat noktasında eksiklik görüyorsanız anaya bakmanız icap eder. O zaman ana da kendine bakmalıdır. Ben acaba nerede hata yaptım diye. Çünkü şefkat de öğrenilir, öğretilir, birlikte öğretilir. Yaparak, uygulayarak. Misal bir e, odaya diyelim ki sinek, affedersiniz, girdi. İki tavır gösterilebilir. Merhamet tavrı. Merhamet tavrında anne açar pencereyi veya baba e, dışarı gitmesini sağlar, öldürmez. Çocuk da merhameti öğrenir. E, veya tam tersi anne veya baba onu öldürürse o da öldürmeyi öğreniyor. Yine babaya dönecek olursak e, kitaptan öğrenilmiyor. Diplomayla da olmuyor. Ana da öyle zaten. Baba da öyle. Yani bu aslında hayatın toplamının size getirdiği veya getiremediği, sizin ondan alabildikleriniz veya alamadıklarınız olarak karşınıza çıkar. Siz yani ne kadar kendinizde biriktirmişseniz hayat tecrübesi, hayattan dersler, hayata bak, karşı olumlu bakış, o sizin iyi ana baba olmanızı sağlayacak veya sağlayamayacaktır. Bizim ona dikkat etmemiz lazım. Yoksa elbette ki bir takım eğitimler, bir takım görgüler buna katkı sağlayabilir. Ama en önemli katkı kişinin kendisinde bitmektedir. Bir öteki başlık, Ana evin huzurunun başrolünde aslında. Baba dedik dış dünyaya açılımı sağlamaktadır. Dış dünyaya açılımı, dış dünyaya karşı nasıl davranması gerektiğini yine baba belirler. Ve bugün itibariyle mesela baktığınızda buna karşı buna karşı inanılmaz bir savaş var aileye karşı. Çünkü aileye yüklenilen mana, fonksiyon değiştirilmiştir. Mesela Alman Jürgen Habermas, Alman profesör diyor ki babasız toplum meydana getirilmeye çalışılıyor artık. Babasız toplum ve Avrupa için Avrupa için bunu büyük bir tehlike olarak görüyor. Avrupa için, aslında dünya için büyük bir tehlike. Aslında babasız toplum, sonra anasız toplum. Babasız toplum ve anasız toplum. Bir de bunu tabii e, tehlikeye sokan noktalardan biri e, artık cinsiyeti olmayan topluma doğru gidiş başlamıştır. E tabii eşitlik kavramıyla birlikte herkesin aynı e, işte potada eritildiği bir topluma doğru bilinçli olarak götürülmektedir.
Hocam aslında İslam kadını e, erkekle eşit değil daha üstün tutuyor, değil mi birçok konuda?
Yani e, rahmetme anlamında zaten kadındaki bu üret, üretim aslında e, kabiliyeti o açıdan erkekten önde. Erkekten önde kuşatma, rahmetme, merhamet etme e, ve doğurduğu için aslında. Yani insanın dünyaya gelmesine erkekten daha fazla vesile olduğu için daha ileridedir. Daha ileridedir. O açıdan değerini bilmelidir. Çok kıymetlidir. Ee, baba ise e, tabii önemli, e, önemli ancak ana bir şey yöneten anadır yani aslında. Yani merkezde e, kimse bize darılmasın. E, yani de, deliyi de akıllı edebilir aslında. Deliyi de akıllı edebilir. E, Hızır'ın da Hızır Aleyhisselam'ın bu konuda da şeyi var. Bir gün bir gün bir köyde e, su isteyecek. Anlatılır menkıbe olarak. E, iki genç kızdan su istiyor e, çeşme başında. Biri çok huyu halim, selim, yumuşak. Biri de çok sert tabiatlı. E, ne yapıyor? Diyor ki su ver. Su, ha, sert tabiatlı olan kızcağız vermem diyor su. Sen kim? Ben sana niye su vereyim? Allah razı olsun. Allah sana iyi birini nasip etsin diyor. Ee, İyi bir eş nasip etsin, iki dünyayı, dünyanın mamur etsin diyor. Öteki huyu iyi olana soruyor, bana su verir misin? Tabii ki diyor. Su veriyor. Suyu aldıktan sonra diyor ki Cenab-ı Allah sana huyu sert olan bir eş nasip etsin. Tabii kızıyor. O kızcağız diyor ki bu sana su vermedi, ona dua ettim, ben sana su verdim, sen bana beddua ettin. E, hayır diyor, ben ikinize de dua ettim. Onun huyu sert olduğu için yumuşak huylu biri ona yola getirecekti. E, sert mizaçlı bir adamı da sen bu yumuşak huyunla yola getirecektin diyor. Sert. Tabii özel e, rahatsız olan insanları kastetmiyoruz. Bazen öyle hadiseler olur ki artık baş edilmez. Onları ayırt ediyoruz. Onun dışında insanın yumuşaklıkla, rahmetle elde edemeyeceği çok az şey var. Çok az şey var. E, ve babanın öz yönetim, öz denetim, disiplinin yanında aslında çok da e, dile getirilmeyen e, çocuktaki cinsel kimliği de e, bir nevi aslında korumaya, inşa etmeye de sağlar. E, bu açıdan e, bu günümüzün de problemlerinden birisi. O mahremiyeti bilemiyor şu çocuk. E, baba orada ne yapar? Ana tabi uyarır. Baba, baba da orada aslında kural koyucudur. Bu böyle olacaktır der. Orada güç verir. Yani anaya o gücü veren aslında babadır. Ve babadan biraz ne yapar? Çekinir ve der ki bu, bu doğru değil. Bu helaldir, bu haramdır. Mahremiyete dikkat etmeliyim, şöyle olmalıyım, böyle olmalıyım demeye başlar. E bu toplumda tabii bunu artık serbest bıraktığın zaman ne olacak? Cinsiyet karmaşası da yaşayacaktır. Mahremiyet karmaşası da yaşayacaktır. Bugünün babasından ne isteniyor? Bugünün babasından etkileşim isteniyor, iletişim isteniyor. Bugünün babasından ne isteniyor? Sorumluluk alması isteniyor aslında. Bugünün babasından ne isteniyor? Devamlı ona yani onunla iletişim kurma, ulaşma, onunla muhatap olma isteniyor. Çünkü geçmişe göre farklı bir kitle var. Peki babalar bunu yapıyor mu? Babalar maalesef ve maalesef çoğu baba bunun çok farkında değil. Görevlerinin çoğunu annelere devretmişlerdir. Annelerin yükünü alacakları yerde yüklerini fazlalaştırmışlardır. Çünkü bu bilinç çok eksiktir. Çok eksiktir. Yani okuluyla bakıyorsunuz ana ilgileniyor. E, hastalığıyla genelde ilgileniyor. Baba ne yapıyor? Ulaşımı sağlıyor. Araba kullanıyor. Ee, yani o detaylara da babanın girmesi gerekiyor. Anaya o şekilde de yardım etmesi gerekiyor. Tek başına kaldırılır bir yük değildir. Evlat hem anaya hem babaya muhtaçtır. Bunu dedik. Dengeli ana baba tavırları yine her ikisinde de söz konusudur. Ve babanın olaya, probleme yaklaşım tarzı belirleyicidir.
Yani baba öfkeyle mi davranıyor? Artık o aileye öfke hakim olur. Baba aileye sükunetle mi davranıyor? Sükunet hakim olur. Trafiğe çıktı, trafikte problem yaşadığında veya bir komşusuyla, bir e, iş arkadaşıyla problem yaşadığında o nasıl problemi çözüyorsa o da öyle çözmeye başlar. Hatta eşi de öyle çözmeye başlar.
Hocam bir laf var ya, hani çocuklar ne söylediğinizi değil ne yaptığınızı yapar.
Tabii.
Yani bir rol model olarak erkek çocuğu da kız çocuğu da annesinden ve babasından farklı konularda farklı referans noktaları alıyor aslında.
Tabii. Kesinlikle. Ee, bu anlamda e, ikisine de görev düşüyor. Örneklik bakımından anaya da babaya da. Fakat baba aslında lider dediğimiz, ailenin reisi dediğimiz sakinlikle ona yön veren kişidir. Sakinlikle, merhametiyle, şefkatiyle, şiddete başvurmadan yapabilmelidir. Mesela kız çocuklarının da erkek çocuklarının da ergenlikte, ergenlikte özellikle mesela kız çocuklarında babanın tutumu çok önemlidir. Ne yapacak? Kızlarına, erkek çocuklarına da aynı şekilde sevgi açlığı yaşatmayacak. Sevgi açlığı içinde olan kız çocukları başka bir noktaya doğru sevgi açıklığı, açlıklarını gidermeye doğru giderler. Yine erkek çocuklarına da, da hem babaya hem anaya da orada görev düşer. Özgüven aşılama ve sevme. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kız çocukları zaten kendilerini sevdirir. Erkek çocuklarını da sevin diyor. Onları da sevin, ilgi gösterin. Çünkü erkek fıtratı gereği ağır kanlıdır biraz. Doğuştan öyledir. Kız çocukları ise daha hareketlidir. Daha seslidir. Erkek çocukları bir tarafta mazlum kalmasınlar. Onların da sevgiye ihtiyacı var. Onların da ilgiye ihtiyacı var. Onlar ilgisiz ve sevgisiz kaldıklarında işte bugün şiddetin mesela temeline baktığınızda sevgisizlik var. Yani o erkek çocuğu hakikaten sevilebilse, hakikaten merhamet görse merhamet dağıtacaktır. Ama merhamet görmediğinde içindeki o boşluk, ha bunlar hiçbir şeye tabii bahane değil ama biz bunun kökenini eğer konuşuyor konuşuyorsak bunu da söylememiz gerekiyor. Yani ailenize sevgi verin. Oğlunuza da sevgi verin, kızınıza da sevgi verin, eşinize de, yani kocanıza da veya kadın tarafından bakıldığında hanımınıza da sevgi göstermek, merhamet göstermekle mesulüz. Aileyi tehdit eden, aileyi tehdit eden bütün bunların yanında unsurlar söz konusudur. Bugün itibariyle özellikle E, kozmopolit yaşam tarzı, kimsenin kimseyi tanımadığı, koşturmacanın, hızlanmanın ve haz duygusunun, hızlanma, haz, hesapsızlık, üç H diye kendi içimde formüle ettim. Bunların olduğu bir ortamdayız. Kapital kültürü hakim, tüketim hakim, e, tamamen duyguların bertaraf edildiği, görmezden gelindiği, sevgiymiş, merhametmiş, hoşgörüymüş, birbirine iyilikmiş. Böyle bir ortamda ne artmış? Ee, bağımlılıklar, yani madde bağımlılıkları, cinsel sapkınlıklar. Bu da aileyi tehdit etmektedir. Şu anda şiddet, yine aile içerisindeki şiddet, aile dışından gelen şiddet tehdit etmektedir. Bugün en fazla huzur evleri, en fazla çocuk evleri, en fazla kadın sığınma evleri ortaya çıkmıştır. Çok acı bir şekilde böyle bir toplumda e, modanın, mar- markalaşmanın, modalaşmanın, markalaşmanın ve metalaşmanın da aslında bir getirisi bu. Bunlara karşı ne yapılacak? Ölçüyle aileye tehdit eden unsurların bu şekilde e, aslında e, tespiti önce yapılmalı, sonra bunlara çözüm. İnsanlar yaşamalıdır, insanlar bu dünyadan da keyif almalıdır, alabilmelidir. Fakat ölçüyle yapabilmelidir. Bugün özellikle sosyal medya, internet bağımlılığı, sosyal medyadaki yapılanlar, yine birçok araştırma var. Çocuklara, gençlere karşı oradaki tehdit, tehdit, birçok yani ister aklınıza bütün unsurlar gelebilir, çok dillendirmeden bunlara karşı ailelerin, ananın, babanın çok uyanık olması lazım. Ve sürekli ilgi alaka göstermesi gerekiyor. Aksi halde toplumsal bakımdan e, üzücü birçok hadisenin maalesef ve maalesef olması da olasıdır. E, yoksa sadece gençleri suçlayarak, gençler işte yanlış yapıyor, niye yanlış yapıyorlar diyerek işin içinden çıkamayız. Çünkü onlara bu geleceği biraz da biz yetişkinler hazırladık. O yüzden biz yetişkinlere düşen onlara yardımcı olmak, onlara karşı bu tehdit ve tehlikelere karşı tedbir almaktır. Allah'ın izniyle diyoruz.